Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Sevilmeyen Kız'ın 4.
Merhaba.
bölümünü çekeceğiz. Onur da yanımızda.
Oha, dört mü?
Onur da yanımızda.
Yani,
Onur bizim babamız olacak. Yani çocuğun babası.
evet. Bir de çay kafe.
Hazırsanız o zaman videomuza geçelim. 3, 2, 1.
Ben sesini kapatıyorum.
Kızım seni başkalarına <laughs> vereceğim. Kızım seni başkalarına vereceğim, tamam mı? Sakın üzülme çünkü ben ev alacağım. Ay ne diyorum ben ya? Allah'ım ya Rabbim. Ha. <laughs> Kızım bak şimdi ben biriyle evleneceğim. Çok kötü birisi olduğu için. O yüzden seninle 10 yıl görüşemeyeceğiz. Tamam mı kızım? Ama anne ben <laughs> öyle üzülüyüm. Ama ne yapacaksın? Ay ne yapacaksın ama kızım? Geldiler. Ya bu ne biçim üstür acaba? Allah'ım ya Rabbim, bu ne biçim üst? <laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çocuğumu size veriyor. Çocuğum 10 yıl 10 yıl sizde kalacak. Ama yuh ama yuh. Ama ne yapalım, öyle oldu. Tamam neyse, tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Evet, duyamadım, anlayamadım. İnternetim kesildi.
Bunu gece evden kovmamız lazım.
Doğru.
Tamam o zaman hadi gel evden kovalım şu kızı. Ay akşam olunca. Tamam mı?
Abi efendim?
Tamam mı? Evden kovalım akşam.
Aha, ne tamam.
<laughs> Çocuk uyuyor bu saatte. Neyse biz oturalım televizyon izleyek.
Canım yapmasana şunu. Çocuğum. Ne oldu be? <clears throat> Oyun oynayacağız. Ay oyun oynayacağız diyorum. Uyu. Otur, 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 otur. Otur. Tamam. Dur oyuncağımı alacağım. Olur sonra ben sana güleceğim şimdi ha. Sonra ben sana güleceğim.
Ne zaman gidecek zaman? Kapat, aç şunu, aç, aç.
<laughs>
Aç. Tamam tamam, bir daha öyle yapmayacağım. Bari içinden gireyim.
Düzgünce videomuzu çekeceğiz. Akşam olunca. Akşam oldu. Hemen onu evden kovalım. Ne evden kovması? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya gülmesene, gülme. Bak gülme diyorum. Ne güleceksin? Çocuğu evden kovacağız. Ya gülme. Ay ya gülme.
Tamam.
Hı. Gel. Sakin. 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 Ya yatsana. Gel götürelim şu. Hadi desene. Götürelim de götürelim. Götürelim desene. Neyse şunu evden atalım hadi. At gitsin.
Onur düzgünce oyununu oynasana ya.
Öyle mi yüklenmedi ya?
Konuş.
A. Konuştum. A.
Ya A ne A? Trambolinde zıpla.
A.
Allah Allah ya.
Zıplarken
Hadi biz uyuyalım burada. Hapış hapış.
Defne.
Ha.
Ne?
Çok üşüyorum. <laughs> Çok üşüyorum. Ay. Sonunda. Yatağıma yatacağım.
Herhalde çocuk haklıdır.
Şşt kalksana. Onur kalkıyorum de. Kalkıyorum de.
Kalkıyorum.
Ay. Tövbe estağfurullah, öyle mi bağırıyor baba ya? Öyle mi bağırıyorsun sen?
Hı.
Ya baba üf, ben odamda yatmaya gidiyorum ya. Bak çocuğu da uyandırdın, gördün mü?
Hı.
Çabuk evi Ay ne diyorum. Gel elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sen de yıka.
Tamam efendim.
Hı?
Tamam.
Çık, ben tuvaletimi yapacağım.
Hemen yıkıyorum şimdi.
Tuvaletimi yapacağım, çıkar mısın?
Çıktım bile.
Ah! Sil. Sil sil. Onur parayı yedim, parayı.
Olur, ben çıkıyorum dedim. İnternetin kesilecek, haberin olsun.
Tamam.
Oh be. Saçımı da tarayayım. Hizmet su. Geldim. Temize buralara.
Akşam gelirim.
Ya bu çocuk yine gelmiş buraya. Onur.
Alo?
Bu çocuk yine gelmiş buraya.
Ne?
Gönderdiğimiz çocuk. Evet. Gönderdiğimiz çocuk geri gelmiş. Evet, gönderdiğimiz çocuk niye geldi? Bilmiyorum.
Tamam, bir şey diyeceğim. En son çocuğu biz evden atmıştık değil mi?
Evet.
Çocuk geldi dedin. Nasıl geldi?
Ya bilmiyorum, kapıyı açmıştır gelmiştir Onur.
Beni almayı unuttunuz.
Ya onu bir kız sesi çıkarmayı bırakır mısın? Tövbe yarabbim ya. Kalk. Şşt şşt şşt. Ne oldu be? Ay ne oldu? Oyuncağını al. Yemek yiyoruz. Kalk. Ya şiş kalkın, ben niye kalkıyorum ya? İşte. Al şu kıyafeti giy. Terbiyesiz. Al. Al şunu tak. Yürü. Yürü. Tirbo. Terbiyesiz. Git elini yüzünü yıka. Git kanca ablan elini yüzünü yıkatsın. Bize yemek hazırlamayı unutma. Sesini aç.
Açık.
Ne bağırıyorsun içer buradan? Niye bağırıyorsun? Ne açık? Televizyon açık işte. Nereye gidiyorsun?
Cemre'nin annesi nerede?
Ne?
Cemre'nin annesi gelmiş.
Niye?
Bilmiyorum. Sen gülme dedin ya.
Ne?
Artık gülmeyeceğim, bir de ses de çıkarmayacağım.
Niye?
Ben doğru almıyorum. Yerinde yok. Ben yokum. Toka Boka oynayacağım.
Tamam işte oradan da sen oyna.
Aa, bu sefer de sen benimle video çek Toca Boça'dan.
Ama benim başka telefon yok ki. Annem telefonunu vermiyor.
Olsun ta oradan yapabiliriz.
Olmuyor Defne. Hem de benim en son mobilim silinmişti.
Aa, dur. Olsun, oradan yapmayalım. Başka bir şeyden yapalım. Evet arkadaşlar.
Canlı yayın.
Olur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Benim videom, benim.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Benim videom.